Perili Köşk'te tatile çıktık ve başımıza gelmeyen kalmadı. Bugün de anlatırken bize Kıbrıs tatlısı getirdim. Her videomda çatal vermediğim için şikayet ediyordunuz. Size de çatal veriyorum. Kullanmadım, tepsiye düştü o yüzden, buyurun. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Biz kaldığımız yerin perili bir yer olduğunu bilmiyorduk. Biz normal bir kamp alanı olarak gittik ve perili olduğunu orada öğrendik. Nasıl mı? Hemen anlatıyorum. Şimdi biz ilk gün gittik. Hiçbir şey yok gündüz, tamam mı? Hani zaten korku filmlerinde de öyle olur ya, perili ev filmlerinde. Gündüz hiçbir şey yok. Sakin, sessiz. Ama gece olunca kıyamet kopar. Bizde de aynısıydı. İlk gün gündüz bayağı eğlendik, ettik, gezdik, tozduk. Hiçbir şey yok. Hatta arkadaşlarımla biz saat gece 2'ye kadar oturduk. Hani o kadar eğlendik. Neyse, gece 2 oldu. Ben ve Emre aynı evde, aynı odada kalıyoruz. Bizim diğer arkadaşlarımız bizden farklı evde kalıyorlar. Ben ve Emre dedik ki işte bizim uykumuz geldi. Hani artık gidelim uyumaya. Arkadaşlarımıza dedik biz uyumaya gidiyoruz, iyi geceler. Onlar dedi biz de birazdan uyuruz falan, iyi geceler dediler. Bu arada biz lobide oturuyorduk uyumaya gitmeden önce, onu da söyleyeyim. Neyse işte Emre ile evimize gittik. Tam evin girişindeki kapıyı açacağım. Bizim alt kattan bir baktık, alt katın camından bir tane silüet, siyah bir silüet, adam silüeti bize bakıyor. Ben gördüm, Emre'yi çağırdım. Dedim ki Emre sen de görüyor musun benim gördüğümü? Bana dedi ki evet görüyorum. Dedim ki inşallah bizim evde kalan birisidir. Ama şöyle bir şey var, bizim evin alt katı boş. Alt katında kimse yaşamıyor. Üst katında sadece yaşıyor. Üst katında da 3 oda var. 3'ü de dolu. Hani birisinde ben ve Emre kalıyoruz. Hani ev dediğime de bakmayın. Gidin internette Perili Köşk yazın. Yani aynısı, hani böyle tahtadan yapılmış bir şekilde üçgen çatılı falan. Hani tamamen Perili Köşk'ü andırıyor zaten. De öyleymiş işte. Neyse işte biz o silüeti görünce direkt olarak kapıyı açıp içeri girdik. Ben ama Emre'yi önden <laughs> yolladım, bir şey olursa onu olsun diye. <laughs> Emre gitti önden girdi, baktı, bana döndü böyle yaptı. Ben dedim yalan söylüyorsun ya, bizim evden birisidir dedim. Birisi vardır orada dedim illaki. Bana dedi ki yemin ederim kimse yok. İnanmadım. Ben de girdim içeri, baktım. Size yemin ediyorum ki alt kat boş, hiç kimse yok. Ben o an direkt şok oldum. Emre de şok oldu. Biz ikimiz aynı anda bir bağırdık ama nasıl bağırdık yani, sesimiz ta 7 cihandan duyuldu resmen. Bizim bağırışımızın üstüne hemen bizim üst kattan bir kişi uykusundan uyanmış, aşağı indi koştur koştur. Geldi bize ne oluyor dedi. Biz Emre ile yaşadıklarımızı anlattık. Çocuk bize dedi ki saçmalamayın, bizim alt katta kimse yaşamıyor dedi. Kafanızdan uyduruyorsunuz dedi. Biz daha da çok korktuk ve direkt evden kaçtık. Arkadaşlarımızın yanına lobiye gittik. Ve tahmin edin ne olmuştu? Lobinin kapısı kilitlenmiş. İçeriye asla giremiyoruz. Kapı dışarıdan açılmıyor. Sadece içeriden açılıyor. Ben ve Emre ne yapacağımızı şaşırdık. Gece karanlıkta, gece saat 2. Tek başımıza dışarıda kalmışız. Evimizde silüetler geziniyor. Arkadaşlarımıza ulaşamıyoruz. Çünkü lobinin üst katındalar. Bağırıyoruz, onlara sesleniyoruz. İmdat, sesimizi asla duymuyorlar. Ve gecenin ikisinde soğuk havada orada perilerle beraber kaldık. Sonra aklımıza bir fikir geldi. Cama taş atalım, bizi öyle duyarlar dedik. Çünkü arkadaşlarımıza sesleniyoruz, bizi asla duymuyorlar. Aldık cama taşı fırlattık.
Duydular bizi gerçekten de, hemen aşağı indiler koştur koştur. Ne oluyor, sakin olun falan dediler. Biz de yaşadıklarımızı anlattık. Onlara anlatır anlatmaz direkt kahkahayı patlattı hepsi. Hiçbiri bize asla inanmadı. Biz yalvardık, yakardık dedik. Lütfen gelin bu gece bizim odamızda kalın dedik. Çok korkuyoruz, lütfen uyuyamayacağız dedik. Hiçbiri de inanmadı bize. Hiçbiri de gelip odamıza kalmadı. Benle Emre tek başımıza odamıza döndük. Ve o geceyi nasıl oldu hiçbir fikrim yok ama bir şekilde atlattık. Ertesi gün sabah oldu, yine aynı şekilde hiçbir şey yaşanmadı. Gayet normal sıradan bir gün olarak geçti. Fakat gece olunca her şey yine başladı. Gece olunca bu sefer biz arkadaşlarımızın paçasına yapıştık. Hani sarıldık dedik. Bu gece bizim odaya gelmezseniz biz gidip uyumuyoruz dedik. Bunlar da mecburen kabul etmek zorunda kaldılar ve o gece bizim odamızda uyumaya karar verdiler. Gece oldu, uykumuz geldi. Tam odamıza doğru gidiyoruz. Bizim evin önünden bir tane kız koşarak bağırdı. Biz de durdurduk kızın, ne oluyor falan dedik. Kız dedi ki bir şey gördüm. Biz hemen Emre ile dönüp şöyle yaptık arkadaşlarımıza. Bakın biz size ne demiştik, siz bize inanmıyordunuz. Al kız da görmüş falan yaptık böyle. Arkadaşlarımız da dedi ki ya kız da hayal görmüştür, saçmalamayın. Siz geçin odaya, biz geliyoruz biraz daha takılıp dışarıda. Biz de Emre ile tamam dedik, geçtik odamıza. Benim aklıma şöyle bir plan geldi. Dedim ki madem bu çocuklar bize inanmıyor, madem korkunun ne demek olduğunu anlamıyorlar, biz de onları korkutalım. Ve Emre ile dolabın içine girip arkadaşlarımızın gelmesini bekledik. Arkadaşlarımız geldiği an dolaptan fırladık üstlerine ve onları korkuttuk. Onlar da sanki 10 gündür çığlık atmıyormuş gibi bütün çığlıklarını o an kullandılar yani. Bir bağırdılar ama nasıl bağırdılar? Hani bütün ev uyandı. Evin uyanması yetmiyormuş gibi bütün tatil alanından bize şikayet geldi. Tatil grubuna gece gece 100 tane mesaj yağdı. Ne bağırıyorsunuz 2 gündür ya, sizin yüzünüzden uyuyamıyoruz. Sabah erken uyanacağız, etkinliğe gideceğiz. Bunun üzerinde tatildeki sorumlu kişiler, yani oranın ekip sorumluları hemen bizim eve toplandılar. Ve bizi uyardılar tabii ki. Biz uyuyana kadar da başımıza beklediler, gitmediler biz uyuyana kadar. Çünkü bir daha bağırmayalım diye. Onlar gelince onlara da tabii ki anlattık cin gördüğümüzü ama bize asla inanmadılar. Neyse işte ertesi gün oldu. Bu sefer gündüz de normal geçmedi ama. Gündüz gittik at binmeye, tamam mı? Etkinlik olarak. Tam ata bineceğiz. Tahmin edin ne oldu? Atın sahibi epilepsi krizi geçirdi. Ve ata binemedik. Yemediniz yine bu arada. Ha, çatal da getirdim, yemiyorsunuz. Yesenize. Neyse işte akşam oldu tekrardan. Bizim köşede de bir tane kümes var ama terk edilmiş kümes, yani hayvanlar yaşamıyor içerisinde. Ben dedim ki neden burada slime videosu çekmiyorum? O kadar zekiyim ki hani. Gittim o kümese girdim, tek başıma slime videosu çekmeye başladım. Benim slime videosu çektiğimi gören arkadaşlarım da gitmişler, kümesin yanında bir cami var. O camiye saklanmışlar ki beni korkutmak için. Ben işte tam slime videosu çekerken beni korkuttular. Ben de gerçekten hani zaten korkmuştum. 2 gündür üst üste hayaletler görüyorum. Bunlar beni korkuttuklarında öyle bir bağırdım ama nasıl yani. Sonra koştur koştur birisi yanıma geldi. Mazlum, o bağıran sen misin dedi. Evet dedim ama beni korkuttular dedim. O yüzden bağırdım, kusura bakmayın dedi. Bana dedi ki kız bayıldı. Ben dedim ne? İlk de dediler senin yüzünden bayıldı şaka yapmak için. Sonradan dediler ki senin yüzünden bayılmadı, şaka yaptık falan. Ama kız bayıldı sonuç olarak yani bak. O kadar panorama paran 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 panorom paran panoramalar paronomalar Panoramalar olay yaşadık işte o kadar. Onun üstüne bir de kız bayıldı. Hani bunun tek açıklaması bizim gittiğimiz yer periliydi. Şimdi en bomba detayına geliyoruz. Son gün oldu, toparlandık, eve gideceğiz. Ben hazırlandım, her şeyimi koydum ama özellikle şapkamı aldım, bavula koydum. Çünkü şapkamı unutamam. Şapkam benim video kaynağım. Hani çıktık otelden, otogara geldik. Ben de dedim hele bir video çekeyim otogarda kendime. Açtım çantamı, şapkam yok. Basbaya şapkam yok arkadaşlar, şapkam yok olmuş. Hani sizce bu da mı tesadüf? Neyse işte ben de gittim kendime yeni şapka aldım. Etiketi de burada, hatta etiketini de videoda sökeyim dedim. <laughs> Etiketini. Şimdi siz yazın yorumlara arkadaşlar. Sizce gittiğimiz yer gerçekten perili miydi? Bence öyleydi.